İyi alıyor mu Adem?
Yakından çekiyor. Hı.
Alanına git, alanına git. He. Bak ondan sonra burayı bir gezmiş hele.
Ha ördeğe bak ördeğe. Önümüzde görüyor musun?
Hangisi?
Gel gel. Bu tam dediğim yere gelecek ördek.
Sağında bonfile dayı bunlar.
Göreceksin sen.
Hani nerede?
Bak bir Adem. Ha şimdi kapat.
Ha, iki tane miydi?
Ördeğe bak ördeğe Adem. Ördeğe çek.
İki tane.
İleride büyük alan dolu.
Adem.
Alana.
Gidecek aga şu oraya varalım. Çünkü geçen ördek oradan gidiyor farkındaysanız.
Aha. Ne?
Ördek şu gider.
Vallahi karşı alanda dolu.
Aga olursa gider.
Coşkun.
Bakar olan var ama.
Hı.
Coşkun ördeği görüyor musun? Duyuyor musun sesini?
Bu vak kuşu lan şu lan.
Varamam oraya. Varamam.
Ördek değil mi?
Var var. İyi alıyor mu Adem?
Yakından çekiyor. Hı.
Alanına git, alanına git. He. Bak ondan sonra burayı bir gezmiş hele.
Ha ördeğe bak ördeğe. Önümüzde görüyor musun?
Hangisi?
Gel gel. Bu tam dediğim yere gelecek ördek.
Sağında bonfile dayı bunlar.
Göreceksin sen.
Hani nerede?
Bak bir Adem. Ha şimdi kapat.
Ha, iki tane miydi?
Ördeğe bak ördeğe Adem. Ördeğe çek.
İki tane.
İleride büyük alan dolu.
Adem.
Alana.
Gidecek aga şu oraya varalım. Çünkü geçen ördek oradan gidiyor farkındaysanız.
Aha. Ne?
Ördek şu gider.
Vallahi karşı alanda dolu.
Aga olursa gider.
Coşkun.
Bakar olan var ama.
Hı.
Coşkun ördeği görüyor musun? Duyuyor musun sesini?
Bu vak kuşu lan şu lan.
Varamam oraya. Varamam.
Ördek değil mi?
Var var.